Merhaba arıcı arkadaşlar. Balın geldiği nasıl anlaşılır? Arılarımız bal getirirken bal dediğimiz nektarla dolu oldukları için ağır olurlar ve kovanın giriş deliğini ağırlıklarından dolayı inerken tutturamazlar. Ve giriş deliğinin biraz gerisine doğru düşerler. Bu düşmeler yere olmasın diye biz kovanın önüne şu şekilde çuval bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi kovandan yaklaşık 2 karış, 1,5-2 karış mesafede kazıkları çaktık. Çuvallarımızın bir ucunu uçuş tahtası büyüklüğündeki çuvallarımızın bir ucunu uçuş tahtasına, diğer uçlarını da raptiye ile bu kazıklarımıza sabitledik. Herhangi bir rüzgarda kalkıp kovan girişini örtmeyecek şekilde sabitliyoruz arkadaşlar. Arılarımız nektarla yani balla dolu oldukları için ne demiştik? Giriş deliğini tutturamazlar ve çuvalın üstüne düşerler. Daha sonra biraz dinlendikten sonra kovana girip getirdikleri nektarı boşaltırlar. Şurada gördüğünüz gibi arılarımız kovan deliğini tutturamadılar ve çuvalın üstüne düştüler. Biraz dinlendikten sonra yürüyerek getirdikleri balı boşaltmak üzere kovana girecekler. Bal arkadaşlar çok kuru havada da gelmiyor. Çok yağışlı havada da gelmiyor. Böyle bulutlu, biraz havanın ağır olduğu zamanlarda geliyor. Bir diğer anlama yöntemi arkadaşlar, bal geldiği zaman arılığımızın etrafında getirdikleri balın kokusu olur. Bu kokuyu çok rahat duyabilirsiniz. Bir de balı getirdikleri akşam balı işlemek üzere kovanda uğultu olur. Balın nemi ve sıcaklığı olur. Arı bunu dışarı atmak için kovanın tahtasında kanat çırpar ve aşırı bir uğultu yapar.
Daha değişik yöntemler var arkadaşlar balın geldiğini anlamak için. Bazı arıcı arkadaşlarımız kovanlardan birisinin ya da ikisinin altına kantar dediğimiz terazi koyarak günlük teraziyi ölçerek kovanın ağırlığına bakarak balın gelip gelmediğini anlarlar. Kimi arıcı arkadaşlarımız arının üstüne hafif bastırarak bal kusmasını varsa kusuyor mu kusmuyor mu ona bakarlar. Bir de arının getirişi arkadaşlar sakin olur bal geldiği zaman. Böyle kovan girişinde bir rahatlık, bir ağırlık, bir ağır abilik hissettirir size. Diğer zamanlarda bu ağır abilik yoktur. Acelecilik vardır. Gördüğünüz gibi çuvalın üstünde dinlenmeler var. Tabii şu an kestanenin ilk zamanları. Biz kestane balına çalışıyoruz. Daha kestaneden bal gelmeye başlayalı 3-4 gün oldu. O da seyrek geliyor. Kestaneler daha çok nektar vermeye başladığında arkadaşlar bu çuvallarımızın üstü tamamen ağırlıktan dolayı gelen arıların düşmesi sonucu arıyla kaplanıyor neredeyse. Ve şu çuvalın ortalarına düşüp yürüyerek giriyorlar. Hatta bir söz vardır. Bal kovana yürüyerek girer arkadaşlar. Evet, bal kovana yürüyerek girer. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tüm arıcı arkadaşlarımın kovanları balla dolsun diyorum. Hayırlı günler, bereketli sezonlar.